Şimdi biz aşık olduğumuzda özellikle kadınlar sağ beyin odaklı oldukları için, yani duygu ve yaratıcı beyin kullanıyorlar. Erkekler sol beyin, yani hani meşe dediğimiz 2 kere 2 4. Direkt kafa. Şimdi mantık kullandığımız için kadınlar daha duygu odaklı. Aşıksın, müthiş duygular geliştiriyorsun. Yapman gereken, orada arkadaşlara direkt konuşuyorum, yanlış anlama.
Tabii tabii, beni unut zaten.
<laughs> Yapman gereken şöyle bir şey var. Etrafındaki insanlardan bir fikir al. Diyebilirler ki bak bu çok olur. Genç kızlar bana söyler. Zaten annem beğenmemişti. Babam <laughs> beğenmemişti. Kuzenlerim beğenmemişti. Arkadaşlarım diyorlardı ki ya kızım bu çocukla ne işin var? Ama dinlemedim, aşıktım Adil abi. Bana soruyor. Evlenmiş hani bu şekilde mutsuz. Şöyle bir şey var. Onlardan fikir alın. Çünkü siz görmüyorsunuz. Siz duygu odaklı bakıyorsunuz kesinlikle. İkincisi, çok kritik bir şifre vereceğim. Vereyim mi bu programda bu şifreyi?
Ver.
Vereyim mi? Tamam peki.
Ay, yalvarırım vermen için.
<laughs> Şöyle bir şey var. Hayır diyeceksiniz. Hayır dediğinizde erkeğin bir takım taleplerine, sizden isteklerine herhangi bir konuda hayır dediğinizde o adam hala orada duruyorsa işte o zaman bu adamla evlenilebilir. Bakın hayır, sadece onlardan bahsetmiyorum.
Yani kırmızı noktalı isteklerine mi hayır diyeceğiz?
Mesela bazı çocuklar var, maddi isteklerde bulunuyor kızdan. Maalesef maddiyatçı, kızın parasını yiyen çocuklar da var.
Aa, doğru.
Onları biliyoruz yani. Bunların son dönemde fabrikalar bundan çok fazla üretti bu adamlardan.
Ve sadece doğru.
<laughs> Onun için para yiyor. Para yiyor yani veya başka şeyler.
Sadece gençler için değil bu.
<clears throat> Evet var.
Hep bunu bu programda söylüyoruz.
Var var var.
Yüzlerce telefon geliyor bize.
Ah, ah.
Emeklilerle ilgili öyle güzel aşk tuzakları kuruluyor ki <laughs>
Gerçekten mi? Ben bunu bilmiyorum. O kadar, o derece olay büyümüş. İnanılmaz bir şey.
Bak ya, emeklilerle ilgili öyle aşk tuzakları kuruluyor ki yani o bir maaşınıza göz diken çeteler var. Kadınları ayarlıyorlar.
Wow.
Kadın sana aşık gibi geliyor.
Tamam, anladım olayı.
Ondan sonra sen de diyorsun ki ne yapacağım işte bu yaştan sonra bir yoldaş olsun yanıma.
Anladım olayı.
Sonra seni borca soktuğu gibi maaşını da alıp ortadan kayboluyor.
Evet.
Bir de düğün yaptırıyorlar, takılar da alıp gidiyor. Ona göre gözünüz açık olsun.
Aman ha.
Şimdi evlilikte ne ararsınız?
Wow.
Burada annelere sesleniyorum. Kızlarınıza nasıl öğüt veriyorsunuz?
Hı?
Yani ya da nasıl öğüt vermeliyiz? Ne demeliyim ben kızıma mesela?
Hı?
Evladım evleneceksen şöyle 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 bir adam olsun.
Hı. Müsaade edersen bir...
Soruyu da getirelim ekrana.
Evet.
Buyurun.
Şimdi özellikle ne dememeleri gerektiğini söyleyeyim mi?
Hı.
Çünkü bugün hakikaten mükemmel sorular var. Şöyle bir şey var. Çok fazla bireysel çalışma yapıyorum genç kızlarla, kariyerinde başarılı kızlarla 25-30 yaşında. Bana şunu diyorlar: Adil Bey, ben kariyerime odaklıyım. Başarılı olacağım ve bir ekonomi zaten başarılı kadınların üzerine inşa edilir. Bu çok önemli bir konu. Ama annem her gün diyor ki kızım ne zaman evleneceksin? Lütfen kızlarınıza bunu yapmayın. Bakın bunu yapmayın, baskı yapmayın. Çünkü yanlış evliliklere gidiyor bazı insanlar. Sırf annesi sussun diye. Hatta teyzeler, halalar soruyor. Hadi kızım evlen, yaşın geldi. Evliliğin yaşı yoktur. Evliliğin bir mantığı vardır. Doğru insan karşınıza çıkmadıkça evlenmeyin. Çünkü bu birçok insanın çok böyle yakın mesafeden perişan olduğunu gördüm. Çok başarılı iş kadınlarının maalesef kötü evliliklerle, anne baba baskısıyla kötü günler yaşadıklarını gördüm. Bunu yapmayın, bunu bir söyleyeyim. Buyurun efendim şimdi.
Şimdi sorumuz şu: fakir bir adama aşık olmuş, evlensem mutlu olur muyum diyor.
Evet. Evet.
Fakir ama belki gönlü zengindir, bilemiyorum ki. Yani parasız evlilikte mutluluk var mı diye soruyorsan adam o anda maddi olarak kötü durumda olabilir. Ama çalışkan, azimli ve akıllı olur, aileyi ayağa kaldırır.
Evet. Bravo. Öyle adamlar var ki.
Düşmez kalkmaz bir Allah Nur yani şu anda.
Tabii. Bravo.
Onun için herkes bir kötü duruma düşebilir ekonomik olarak. Bu arada
Fakir olsun da yürekli olsun ya. Vallahi.
tabii bravo, bravo, bravo.
Vallahi billahi.
Bravo.
Böyle taşı sıksın suyunu çıkarsın. Vallahi billahi karakterli olsun.
Karakterli olsun bir de.
Adam gibi adam olsun.
Karakterli olsun.
Allah'ım Allah herkese nasip etsin inşallah.
Karakterli olsun.
Bütün bekarlara.
Amin, amin, amin.
<laughs> Herkese nasip etsin.
Bir şey söyleyeyim mi bu konuda? <laughs> Ya bugün formundasın. Bir şey söyleyebilir miyim size efendim?
Söyle canım.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk çok zengin çünkü babasının fabrikası var. Bu çocuk çok zengin çünkü baba parası yiyor diyorsanız büyük sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun bakın. Hani benim sorumluluğum size gerçekleri aktarmak. Çünkü önemli olan kendi parasını kazanmış olması. Az kazansın ama kendi parasını kazansın.
Doğru.
Bunu unutmayalım.
Adam gibi olsun.
Evet.
Nişanlısı çok yalancıymış. Bir de üstüne üstelik cimriymiş. Evlensem değişir mi diyor. Benden sana abla nasihati, yol yakınken yolunu değiştir.
<laughs> Tam adamına soruyorsunuz. Bir şey söyleyeyim mi? İmkansız bir şey değişmesi.
İmkansız.
Sadece daha kötü olacak. Sadece. İyiye gitmez, daha kötü olur. Hem cimri hem yalancı, kabus gibi ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
Bu arada soruları soruyoruz. Sizin de sorularınız varsa canlı yayın telefon numaralarımız var biliyorsunuz. Türkiye televizyonlarında seyircinin yönettiği tek programdasınız. 0212 333 33 70 ve 71 canlı yayın telefon numaralarımız. Bir de Instagram adresimiz var. Onu da getirelim Hüseyin'cim ekrana, sevgili yönetmenimiz. O da bekar bu arada. <laughs> Söyleyelim.
Hüseyin abi candır.
Belki bir talibi çıkar Hüseyin'in de. Son paylaştığımız fotoğrafın altına yorumlarınızı bekliyoruz. Asgari ücretle çalışan bir seyircimiz diyor ki evlensem mutlu olur muyum?
Evet.
A. Asla. Parasız mutluluk olmaz. B. Paranın hiçbir önemi yok. Evlen mutlu olursun der misiniz?
İki şıktan birini seçmek durumundayım galiba Nur, değil mi? Üçüncü şıkkı kendim yaratabilir miyim? Ha tamam.
Yaratabilirsin tabii.
Seninle doğru bir şekilde anlaşabilecek, anlayışlı bir eş bulursan ve birlikte azimli olursanız mutlu olursunuz. Ama anlayış önemli. Çok gösteriş meraklısı bir eş bulursan yani hiçbir şekilde mutluluğu sana görmüyorum. İmkansız bir şey.
Bak şıklı sorular geliyor.
Buyurun.
Bu her kadının hemen hemen, her kadının olmasa da çoğunlukla başımıza gelen olaylar. Doğumdan sonra, doğum sürecinde, hamilelik sürecinde doğumdan sonra aldatılıyoruz erkekler tarafından. O sırada ne oluyor erkeklere bilmiyorum.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu artık herhalde bu...
Nasıl yani? Uzayda yaşıyor bak bu.
Hayır ben bu... Lütfen. <laughs> Bir dakika, bir dakika.
Böyle yalandan yere böyle yapma.
Bana bu programda gol atacak, ben biliyorum.
Böyle bir şey olabilir mi?
Dur şimdi şöyle bir şey.
Hayır. Öyle bir söyle ki böyle bir şey olamaz.
<laughs> Bu kabul edilebilir mi diyorum yani. Bu nasıl olabilir böyle bir şey? Bu nasıl yapılabilir? Aklım almıyor bunu. Çok samimi olarak söylüyorum. Ama ben bu sınıfla ilgili çok video paylaştım.
Seni alan yaşadı vallahi, böyle düşünüyorsan, samimi duygularınsa.
Sırtlan, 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 sırt. Samimiyim tabii, samimiyim sonuna kadar.
<laughs> Sırtlan onlar. Böyle bir şey kabul edilemez.
Ne yapsın peki mesela aldatıldığını öğrendiğinde boşansın mı?
Böyle bir şey olamaz.
Yok kardeşim öyle hemen bir kere aldatılmakla boşanamazsın.
Bak çok net bir cevap vereyim mi?
Git spora başla, işte diyetini mi yap mı dersin?
Çok net bir cevap vereyim. Bir kere kesinlikle öncelikle tavsiyem aile terapistine gitmek. Bir aile terapistine gidin. Yani şak diye boşan demiyorum. Bu adamdaki sorun ne? Çünkü bu kabul edilemez bir davranış. Ama görmezden de gelmeyin bakın. Sessiz kalmayın.
Peki sen anlarsın erkekleri. Bu adamlardaki sorunlarla niye böyle hamilelikte gidiyorlar boyuna böyle bir takım...
Toplumsal olarak bizim toplumumuzda açık bir cevap vereceğim. Bu program zaten harbi bir program. Toplumsal olarak bizim toplumumuzda erkeklerde çok ciddi bir cinsel açlık var. Bu toplumsal bir konu. Yani çok derin anlatabilirim bunu 7 saat akşama kadar ama o kadar vaktimiz yok. O toplumsal, sosyolojik bir konu.
Hoppa, bir tane daha aldatan var. Bak şimdi karısı sevgilisinin evine basmış. Şimdi bir kere yaptığımız en büyük hatalardan biri bu. Kocamızın sevgilisi olduğunu öğrendiğimiz anda kesinlikle o kadınla kontağa, iletişime geçmememiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Diyor ki karımın, sevgilimin evini bastı. Ben diyor aa soruya bak. Ben başka bir şey bekliyordum. Kimden özür dileyim diyor. Karımdan mı sevgilimden mi?
<laughs> Bence öncelikle toplumdan bir özür dile <laughs> bu yaptığın hareketten dolayı.
Şaka mı Allah aşkına bu soru?
Karından özür dilemen işe yaramayacak. Yani muhtemelen sevgilinden dile. <laughs> Ben ne diyeyim ki şimdi? Ya karısından özür dilese bile bir anlamı olmayabilir muhtemelen. İmkansız bir şey yani. <laughs> Çok acayip bir soru.
Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Seyircilerimiz diyor ki niye Adil Bey'i oturtturmuyorsun diyor. Ay bir de kıyamıyorlar.
Aa! Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ay gel oturalım, gel hadi gel gel.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Siz cansınız ya. Gerçekten o kadar cansınız ki.
Vallahi bile herkes yazıyor bana.
Ya inanmıyorum ya.
Gel gel, gel hadi.
Böyle bir güzellik olabilir mi? Ben seyirciyi alkışlamak istiyorum buradan gerçekten. Cansınız ya.
Ay Allah. Bak seyirciyi, bir dakika bir şey söyleyeyim.
Gerçekten duygulandım şu an. Duygulandım şu an.
Seyirciyi oynuyor şu anda, beni yalnız bırakmayın burada.
Ben mi? Asla.
Bak ben burada hem erkeklerin hem de kadınların diliyim ama gerçekten bu programda her ne kadar erkeklere çoğu zaman kızsam da benim için yeryüzündeki en yakışıklı, en güzel, en ideal erkek Türk erkeği.
Böyle şöyle oturayım, şöyle oturayım. Böyle. Bravo.
Şimdi soru gelsin. Kocam internetten beni aldattı diyor.
Ha. Yazışmalar var galiba.
İnternetten yazışıyor ve aldatıyor.
Evet.
Ne yapmalıyım? İnterneti kapat mı dersin?
Hı hı.
Hatayı kendinde mi ara dersin?
Şimdi bir kere öncelikle bağlantının kesilmesi lazım. İnterneti çok hızlı bir şekilde kapat. Hatta internetin olmadığı bir <laughs> ülkeye bile gidebilirsin. Çünkü o adam...
O mümkün değil ya, ne olur cevaplar verelim.
Ya şöyle bir şey.
Hakikaten ne yapsın yani? Kocasının internetten aldattığını görüyor.
İnternetle bağlantısını kes, bu bir. İkincisi ona de ki bunu niye yapıyorsun? Bu bir bağımlılık mı? Bu bir hastalık mı? Beğeni ihtiyacı mı? Bende sana yetmeyen bir şey mi var? Benimle ilgili bir sorunun mu var? Ya bunu da sorması lazım kesinlikle. Ama muhtemelen bu bir bağımlılık. Nedenini sana söyleyeyim mi? Sosyal medya ilişkileri bozdu. Evlilikleri de bozdu. Ben sosyal medya konusunda çok net birisiyim. Maalesef.
İnternet değil mi?
Maalesef. Çünkü çok yoğun bir volümde insanların hayatına girdi. Şeyle karşılaşmıyor musun? Sokakta yürürken önüne bakmıyor. Kimse telefona bakıyor. Geçen öyle bir kız bana çarptı sokakta Nişantaşı'nda, bir de bana kızdı böyle. <laughs> Geldi önüne bakmıyor. Bana çarptı, bir de bana kızıyor yani.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Arabada giderken Yani direksiyon, yani seyir halindeyken telefona bakanlar var.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey.
Boğaziçi Köprüsü'nde karşıma çıktı. Ha, inanamadım. Öyle büyük bir tehlike ki köprüde düşün, köprüyü de bırakın. Yani trafikte seyrediyorsunuz ve bir elinizde bir telefon var. Devamlı telefonla ilgileniyorsunuz.
İnanılmaz, çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Şimdi
Merhabalar. Öncelikle herkese harika bir gün diliyorum.
çok teşekkürler.
Ne güzel bir enerji.
Bizden de size harika ve güzel bir gün dilekleri olsun.
Sağ olun. Şimdi ben geçmişte çok uzun süreli ilişkiler yaşadım ve bir sonuç olarak bakarsak evliliğe bir sonuca ulaşmadığı için yeni ilişkimde hani 6 ay içinde evlilik gibi bir durum olursa devam etme, olmayacaksa da ayrılma kararı gibi bir kararla başlamıştım en son ilişkime.
Tamam.
Peki.
6. ayımıza geldiğimizde hani baktım öyle bir şey yok.
Hı.
Ama biz haftanın 6 günü falan beraberiz. Ondan sonra birinci yıla bunu uzattım çünkü <laughs> seviyordum. Ondan sonra dedim ki bir yıl olduğunda bakarım, ona göre karar veririm. Bir yıla gel, ona da bu arada belli ediyorum hani ben ciddi bir ilişki istiyorum, hani evlilikle noktalansın istiyorum. Ondan sonra birinci yılımızda da baktım bir şey yok ve ben ayrılma kararı aldım. Bu arada sadece bununla ilgili değil, evlenmedik diye değil. Bu arada şunu da söylemek istiyorum eski sevgililerin hepsine. Lütfen hani bayram, doğum günü, yılbaşı vesaire bunları fırsat bilip hani eski sevgilinize mesaj atıyorsunuz. O kişinin ilişkisini ne duruma getirdiğinizi bir düşünmenizi istiyorum <laughs> eski sevgililere.
Burada da bir tepki var. Sizi ben anlıyorum çok iyi.
Ondan sonra ben bununla ilgili biraz sıkıntı yaşadım. Sonra Instagram şifresini buldum sevgilimin. Bu bir yıl dolduğunda ayrılık kararı verdim ya.
Şifre.
Sonra bu işte benimle ilgili yok işte hayatında başka biri var o yüzden ayrıldı.
Hı.
Yok işte başka sıkıntılar vardı. Benim onun aslında evlenmek istediğim için ayrıldığımı anlayamadı. Aradaki sıkıntıları da o bilmiyordu. Çünkü ben
Ama peki siz söylemediniz mi bunu?
söyledim. Ama benim nereden bildiğimi bilmiyordu hiçbir zaman. Çünkü ben stalklamaya devam yani takibe devam etmek istediğim için.
Hayır hayır, siz sevgilinizden ayrılırken ben bu ilişkiyi evlilikle sonuçlanmadığı için noktalıyorum dediniz mi?
Tabii tabii dedim, tabii ki söyledim ama o çevresine bizim bir sıkıntımız yoktu.
Hı. Başka türlü anlatıyor.
Bunu bahane etti, ayrıldı gibi söyledi.
İftira atıyor resmen size yani.
Evet, evet. Yanlış bilgi veriyor adam.
Evet, ondan sonra bu arada bana yalvaran mesajlar atıyor her gün, sürekli arıyor, ediyor. Ben de bu arada Instagram'dan bakmaya devam ediyorum. Bir baktım ikinci gün kızlarla yazışmaya başladı.
Hı.
Ama kıza mesaj atıyor mesela, aynı anda bana da atıyor. Başka kızlara görüşmek için mesaj atıyor. Ben de doğru bir karar verdiğimi hissettim. Sonrasında işte bir ortak arkadaşımızın düğünü vardı. Bir baktım düğünde gelinin ayakkabısının altına <laughs> ismini yazıp fotoğraf paylaşmış evlenmeyi düşünmeyen adam.
Bu nasıl bir... Bir dakika, bu adam tam ne yapmış?
Acayip sinirlerim bozuldu.
Ben bir anlayabilir miyim? Ben çünkü burada bir...
Ortak bir arkadaşımızın düğünü vardı bizim.
Tamam.
Ben gitmedim, katılmadım. O da düğünde gelinin ayakkabısının altına adını yazıp Fotoğrafını paylaştı.
Evet. Bu nasıl bir şey?
Aa, bu adettir.
Öyle mi? Tamam, özür dilerim. Okey, ben sustum.
Aa, <laughs> ya adet değil de, pardon adet değil de bu bir şeydir.
Bekarlar evlenmek istedi.
Ne derler?
Ben bilmiyorum.
Gelenek mi derler? Ne
Tamam, okey.
Gelenek gelenek.
bileyim işte gelenek, adet değil.
Okey, tamam. Ben şu anda özür dilerim.
Yanlış söyledim.
Benle ilgili ben şu an öğrendim.
Sanki çok evlenmek istiyormuş gibi yani, anladınız mı?
Tamam.
Hani benle evlenmeyi düşünmüyormuş gibi algılıyorum ama aynı zamanda barışmak için hala mesajlar atıyor.
Okey. Tamam. Ben öğrenmiş oldum bir şey.
Şimdi siz erkek düşüncelerini anlıyorsunuz ya Adil Bey.
Evet.
Ben bu nasıl bir düşüncenin ürünü, bunu merak ettim açıkçası.
Bir kere güzel anlatımınız için teşekkürler. Gayet net oldu. Beni de galiba takip ediyorsunuz sosyal medyadan falan.
Çok. Bu arada bir şey daha ekleyeceğim. Sizinle ilgili şöyle bir tespitim var. Mesela gün içinde aklıma bir şey takılıyor. Akşam YouTube'a bir giriyorum. Yani ismini verebiliyor muyum bilmiyorum. Bir giriyorum, sizin o konuyla ilgili bir videonuz yayınlanmış. Böyle resmen içimizden geçen sorulara cevap
Sağ ol.
Süper.
şeklinde her gün videolarınız düşüyor.
Allah razı olsun, sağ ol. Benim bir benzetmem var. Metafor. Ben benzetmelerle yaşıyorum ve çalışıyorum. Bu adam bir sırtlan.
Hı hı.
Sırtlan. Ama çok yani diplomalısı. Anlatabiliyor muyum? Diplomasını almış. Sırtlan fakültesinden mezun bir sırtlan. Bu adamı düzeltemezsin. Bu adamın davranış biçimi bu. Çok gelgitleri var. Sana yazıyor, ona yazıyor, buna yazıyor. Yani yürüyen, nefes alan herkese bir yaklaşım tarzı var. Sırtlan. Siz şanslısınız, kurtulmuşsunuz. Programın başında Nur Hanım çok güzel bir şey söyledi. Bazı kayıplar bir kazançtır. Ama kadınlar duygu odaklı oldukları için bazı ayrılıklardan çok üzülürler. Aslında o bir kazançtır, onu göremez. Orta ve uzun vadede onu görebilirsiniz. Çünkü o adamın rezilliklerini görmeye devam eder. Aa, kurtuldum dersin. Ya bu önemli bir şey. Dolayısıyla oradan uzaklaşın. Bu bir sırtlan. Kimin ayakkabısında ne yazıyor bilmiyorum ama bu bir sırtlan. <laughs> Orası kesin yani.
Ayakkabı, gelinin ayakkabısının altına yazarlar. İsmini yazarsın. İsmin de silinirse çabuk evlenirsin.
Evet. Ben bu programda çok güzel bilgiler alıyorum, öğreniyorum.
Aa, bunu bilmiyor muydun?
Eğitimi sana yemin ediyorum bende yalan yok. Bilmiyordum yani. Öğrendim, çok güzel bilgi almış oldum. Evet. <laughs> Gelenekler konusunda da.
Hayır bak bu bir adet değil.
<laughs>
Bir kez daha altını çiziyorum.
Ha, adet değil, tamam.
Böyle bir gelenek gibi, bize ait de bir gelenek değil aslında bu.
Tamam, okey. Çok güzel.
Hani bizim dışımızda.
Anladım. Ama hangi bölgenin onu biliyor musun? Hangi bölgenin onu?
Bölgede, Türkiye'de, dünyada yapılıyor bu.
Ben geçen de Muğla'da katılım çok seviyorum oraları da. Orada görmedim ama başka bir bölgenin herhalde. Bilmiyorum. Ben hangi bölgenin olduğunu bilmiyorum bu geleneği. Muğla tarafında görmedim. Çok düğüne kadar.
Kişisel bir şey bu. Bölgelere ayırmamak lazım.
Ha tamam. Kültürle ilgili.
Geliyorsun diyorsun ki yöreye ait bir şey değil bu.
Ha, anladım.
Gelin ayakkabısını alıyorsun. Benimkini diyorsun uç kısmına yaz çabuk silinsin. <laughs> Ondan sonra bir de geri kısmına hani ayakkabının şöyle topuk kısmı alt kısmı olur ya.
<laughs> Şey gibi ya, çiçek atıyorlar ya. Çiçek atıyorlar ya. Çiçek gibi, çiçek atma gibi ona benzer bir şey.
Gibi gibi.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Siz çok çabuk fark etmişsiniz.
Evet. Hiç şüpheye yer yok.
Önlem de almışsınız.
Şüpheye yer yok. Kurtulmuşsun.
Önderin gitsin. Zaten bugün ayrılıp da yarın Instagram'dan başkasına yazan adamdan da hayır gelmez herhalde.
Sırtlan. Sakın sakın sakın.
Alo.
Aman ha. Zaman kaybı.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum. Benim hocama birkaç soracağım bir şey var.
Dinliyoruz sizi.
Buyurun.
Dinliyoruz.
Benim yaklaşık olarak 10 aylık bir ilişkim vardı. 23 yaşındayım. Üniversitenin son sınıfında, yani bu sene.
Hı.
Okey.
Bu ilişkinin 6. ayında ben aldatıldığımı öğrendim. Gözlerimle gördüm telefondan.
başkalarına mesaj atma, yani tabiri caizse bir yürüme söz konusu olmuş.
Mesajları. Hı hı.
Şimdi öncelikle ben hocama şunu sormak istiyorum. Şunu bir aydınlatmak istiyorum. Hani birçok kişinin kafasında bazen soru işareti olduğunu görüyorum. Sadece mesajlaşmak, sosyal medyadan veya telefondan, WhatsApp'tan mesajlaşmak aldatmak mıdır?
Mesajların içeriği ne?
İçeriği tanışmak istemek. Yaşını söylüyor, işte tanışmak istiyorum sizinle.
Tamam. Evet, aldatmaktır. Çok net söylüyorum, aldatmak.
Benimle 6 aydır birlikte olan insan hocam ve diğer türlü de kendinden bir 10 yaş büyük falan bir kadınla işte sohbet, muhabbet, lak lak bir şekilde bir şeyler konuşulmuş, gülüşülmüş.
Evet. Hı, hı.
Ben bunları gördüm fakat benim çok bunalımda olduğum bir dönemde hocam. Ben finallerim vardı, okulum uzayacak diye çok korkuyordum.
Öğrencilik zor. Evet. Hı hı.
Çok üzülüyordum, çok üzüldüm, yıkıldım. Gerçekten çok ciddi, çok ilgili bir insan.
Peki size göre aldatmak mı? Siz bunu nasıl karşıladınız?
Bana göre çok da güzel <laughs> aldatmak. Yani öyle bir yıkıldım ki. Çünkü beklemiyordum. Çok ilgiliydi. Hocam da Instagram'da videolarında hep bahseder. Bu kadar böyle ilk başta bu kadar yoğun ilginin sonunun çok daha hani iyi bir şey olmadığını söyler kendisi.
Doğru. Doğru.
Ben hani bu kadar ilgili bir insanın, bu kadar seven, maddi manevi işte bir şeyler yapan bir insanın nasıl böyle bir şey yapacağını aklım almadı. Neyse ama işte dediğim gibi ben biraz sıkıntılı bir dönemde olduğum için dedim ki herkes bencillik yapıyor. Ben de bencillik yapayım bu seferlik.
Hı.
Affedeyim ama ayrılayım sınavlardan sonra diye düşündüm.
Tamam.
Affettim <laughs> ama sonrasında ayrılamadım. Şu an 10.
Tamam.
ayımızdaydık.
Tamam.
Ekim ayında yani Kasım ayına girdik. Dün akşam, daha dün akşam Instagram kullanmaya başlıyordu. 2-3 yani bir haftadır falan Instagram kullanmaya başladı. Oradan eski sevgilisinin eklediğini gördüm. Eski sevgilisinin onun fotoğrafını beğendiğini gördüm.
Evet. Karşılıklı bir iletişim var.
Hani aklım almadı ve tabii bu sefer artık gözüme gözüme girdiği için bütün bunlar tabii ki ayrıldım.
Evet. Tamam.
Yani şu an biraz acı çekiyorum hocam. <laughs> Yani ama
Tamam.
Nasıl unuturum mu diyorsunuz?
bununla ilgili hani
Sormak istediğiniz soru nedir?
Evet, sorun.
ya bu dönemi daha kolay atlatabilmem için yani bu kararı hani siz ne diyorsunuz?
Hı hı. Tamam.
Bununla ilgili verdiğim bu kararla ilgili siz ne diyorsunuz? Birazcık hani bir şeyler duymaya ihtiyacım var sizden.
Şimdi tabii ki ben sizi çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Kendinizi üzmeyin. Gencecik bir insan. Umuyorum ki Allah yolunuzu açık etsin hayat macerasında.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir şey ifade edeceğim size. Şimdi ayrılık sonrasında, ki ayrılık bana sorarsanız doğru karar. Çünkü o durdurak bilmiyor. Durdurak bilmiyor. Bir tavır göstermeniz lazım. Umuyorum bunun sebebini de söylediniz. Çünkü söylemeniz lazım. İfade etmişsinizdir. Yapmanız gereken 3 tane şey var. O insanı sizin aklınıza getirecek şeyleri yapmayacaksınız. Bu bir. Yani onunla dinlediğin müzikleri dinlemeyeceksin. Onunla gittiğin yerlere gitmeyeceksin. Birlikte dolaştığınız yerlerde dolaşmayacaksın. Çünkü o senin aklına gelmeyecek. Hani bazı insanlar ayrılıktan sonra çok melankolik olur. Sürekli işte onu hatırlatan şarkılar falan, sakın. Çünkü psikolojiniz daha kötüye gider, bunu yapmayın. İkincisi, Durumunuz varsa, yani mümkünatınız varsa bulunduğunuz yere hangi şehirse birkaç günlüğüne bir terk edin. Yani bir seyahat yapın. Ufak bir seyahatten bahsediyorum. Yani tutup yurt dışına gitmek zorunda değilsin. Ama başka bir yere gidin, arkadaşlarınızla olsun bu. Arkadaşlarınızla olsun, bir mekan değişikliği bir gün bile olsa iyidir. Çünkü mekan değişikliği insanın enerjisini değiştirir. Yani olmadık başka bir bölgede bir göle, işte ne bileyim deniz kenarına bir yere bile gitsen veya işte yaylaya bile çıksan iyidir. Çok etkili olur seyahat. Üçüncüsü, bir ay süreyle arkadaşlarınızla kalın. Ya sizin evinize arkadaşlarınız gelsin ya siz bir arkadaşınızla, bir kız arkadaşınızla kalın. Yani böyle hani kız kıza bir terapi uyguluyorlar bunlar. Böyle bir araya geliyorlar falan. Bazen de birbirlerini dolduruyorlar. Onu yapmasınlar ama at kızım mesaj at diyenler var. Onları dinleme sakın. Ama böyle arkadaşlarınla, senin derdini anlayacak arkadaşlarınla birlikte ol biraz. Bir ay kadar yalnız kalma. Bakın, ayrılık sürecinde yalnızlık büyük bir hata. Yalnız kalmayın. Ben kendi başıma falan tam güçlü olabilirsin ama hayır. İnsanlar senin kafanı dağıtır. Bir muhabbet ederler. Hadi kızım şuraya gidelim falan filan. O bir aylık süreçte de zaten acı, o işte hani depresif hal yaklaşık bir %30, 140 azalıyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim. 3 ay 6 ayda zaten o çocuğun adı neydi falan oluyor <laughs> artık.
Acının süresi var mı?
Ya 3-6 ayda benim bireysel çalışmalarda gördüğüm büyük ölçüde eğer kendini başka aktivitelere verirse, yalnız kalmazsa, sürekli gömülmezse anılara, başka şeylerle uğraşırsa, mesela ben özellikle çalıştığım insanları dans kurslarına yönlendiririm. Çünkü vücudun ritmi değişir ve resmen ruh haline etkisi olur. Bir şeyle uğraşmanız lazım yani.
Dans ettiğin zaman aşk acısını unutuyor musun?
Aktif. Muazzam derecede etkili biliyor musun? Bak dans müthiş bir terapidir. Mutlaka tavsiye ederim dansı.
O zaman dans kursuna gerek yok. Aç mezdeke çal, evde oyna.
<laughs>
<laughs>
Ya ben Latin danslarından bahsediyorum. Yapma gözünü seveyim ya.
Latin dansı mı?
Yapma gözünü seveyim ya.
Aç horon tep mezdeke oyna.
Tango.
<laughs>
Tango, tango. Güzeldir tango. İyi gelir terapi, tango.
Tango.
Salsa, cha-cha. İyi gelir.
Tango için çift lazım hayatım.
<laughs> Tam burada ya bir şey söyleyeceğim burada.
Tek başına mı yapılır tango? Allah'ım ay, uzman bakar mısın ne diyor? Aşk acısı çekiyorsan git tango yap diyor. Onun için çift lazım.
Ya belki yeni kısmetin orada, dur Allah Allah yani. Tamam işte bir insanla tanışırsın, güzel bir dans edersin, ne var yani? Başkası yani sökmüyor mu söker?
Çivi çiviyi söker diyorsun. Çivi çiviyi söker.
<laughs>